Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10. Arenada oduncu oynamak. Evet, biliyorsunuz ki oduncunun evrimi bedava olarak verildiğinde oduncu da bedava olarak verildi. Yani çok güzel bir şey oldu. Oduncumuz burada. Hemen şuradan şöyle alev topu. Oduncunun önünde mini Pekka. Mini Pekka çok iyi vurduk. Orada öfkeyle mükemmel vurduk. Şöyle şey bastım. Yavru ejder. Biraz hasar yiyeceğiz. Tamam. Çok iyiyiz. Arkasından iskelet ordusu. İskelet ordusuna bir şey basmazsa alırız o kuleyi. Bayağı bir vurduk. Alev topuyla alalım o kuleyi. 20 canı kaldı. Tesla'yı yanlış yere bastım. Mükemmel ya. Elim çarptı oraya. Tesla'yı yanlış yere bastım ve kule gitti. Evet. Defansif bir oduncu. Yavru ejder bastım. Hemen ters köşe. Alalım o kuleyi. Aldık, çok iyi. Arkadan cadı bastım. Önüne bir mini Pekka. Sağ tarafa alev topu. Yavru ejder bastım. Mini Pekka alır orayı. Çok iyisin mini Pekka. Ters taraftan oduncu bastım. Arkasından Valkür. Alalım o kuleyi. İskelet ordusu bastım. Ne olur gitmesin kule. Tamam. Aldık kuleyi. Aldık, tamam. İyi oyundu diyelim. İlk maçı kazandık. Çok iyiydi. Şok birliği açtım. Bundan hemen ödülleri alalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Burnum tıkalı. Geçmiş olsun alırım. Abone olarak geçmiş olsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci oyuna geçelim. Oduncunun ikinci evrimini aldık. Arkadan oduncu mini pekka yapalım gene. Avcı attı adam. Ama kuleye vurduk. Kuleye vurduk, çok iyi. Bir şey attım. Şöyle bir oyalamak için iskelet ordusu. Tamam. Çok iyi vurduk. Mükemmel de defans yaptık. Şöyle sol tarafa Valkür atalım. Onunla oyalanırken sağ tarafa da sol tarafa yardımcı attım. İksirini harcamıştı. Şöyle bir oyalayalım. Tamam, iksiri yok. O yüzden oraya bir şey basmayacak. Ve aldım kuleyi. Tesla bastım. Hayır. Ölüm hasarı vurdu. Hemen ikinci kuleye saldırıyoruz. Hadi mini Pekka, öfkelendin. Hadi mükemmelsin. Alırsın kuleyi. Tam cadı bastık şuradan. Valkür bastım. Son ataklarını yapıyor adam şu anda. İskelet ordusu. 3 taç çekelim. Hadi 3 taç çekersek mükemmel olur. 3 taç çekersek mükemmel olur. Çektik de. İyi oyunlu diyelim. Çok iyi oynuyoruz. Şöyle açalım.
Buradan ödülleri alalım. Çok iyi. Şöyle savaşalım. Tamam, çok iyi savunduk. Hiç hasar yemedik. Mini Pekka bastım. Tamam, çok iyiyiz. Oduncu. Şöyle. Tamam, çok iyiyiz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alabiliriz o kuleyi her an. Her an alabiliriz. Hadi yavru ejder. Hadi yavru ejder. Alırsın. Ah be. Şöyle. Bir iskelet ordusu. Alsın o kuleyi artık. Tesla bastım şuraya. Bir de mini Pekka. Saldırması için. Aa. Valkür basalım hemen. Çok az vursun. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Valkür'e destek olarak bir yavru ejder. Oduncu bas. Tamam, çok iyiyiz. Cadı bastım arkadan. Bombacı kulesi koydu. Öbür kule yerine. Kırılan, yani yıkılan kule yerine. Tesla. Cadı koydum. Bir de oduncu. Son hatanı yapıyor adam. Şimdi bizim sıramız. Şimdi bizim sıramız işte. Oduncu koydu. Yavru ejder. Adam anladı.
Kazandık. İyi oyundu diyelim. 3 yıldız ve alev topu geldi. Şöyle ödülleri alalım. Fırın. Şöyle bir açalım. İskelet ordusuna 3 geldi. Güzel. Açalım. Ay açalım dedim, pardon. Maça girelim. Açalım dedim yanlışlıkla. Tesla koydum. 13 seviye prens mi olur be? Tesla'yı tekledi ya. Abi sen iyi misin ya? 13 seviye prens mi olur 10. arenada ya? 13 seviye kartım yok benim. Allah Allah. Kulesinin seviyesi 9 ama. O nasıl oluyor anlamadım. Balona yapacak bir şey yok. Oduncu bastım. 13 seviye prense rağmen yeneceğim. Yine bastı 13 seviye prens. Nasıl yaptın 13 seviye prensi ya? Valkür koydum. Tamam. Mini Pekka aldı sol kuleyi. Çok iyiyiz. Sağ taraftan yavru ejder bastım. İskelet ordusu çok iyi yetişti. Çok iyi.
Yavru ejder. Çok iyi. Çok iyi. Tesla bastım. Bir şey demek istemiyorum ya. Bir şey demek istemiyorum. 13 seviye prens mi olur ya? 13 seviye prens mi olur ya? Allah Allah ya. 13 seviye prens mi olur? Neyse. Arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.